Atla bir beyaz atın kanatlarına, uç benim gönül diyarıma. Kızıl saçlarımı dola gönlüne. Yanalım ikimiz de aşk ateşinde. Savurup küllerimizi Zümrütü Anka'nın ülkesine. Küllerimizden yeniden, yeniden doğalım. Sevdamızı baştan, baştan yazalım.
Bêhêvî bûm min gotê were min ji kur zanîbû tu venagere.
İsterdim kocaman yüreğinde bana dair küçücük bir yer olsun. Güneşin dünyayı kuşattığı gibi sevdanla kuşanıp bu bedende can bulmak isterdim. Yükletme sevda kervanını omuzlarıma. Sensiz dar gelir bu beden, bu canıma. Senden öte yol yok, yok bana. Bul bir yolunu, aç kollarını vuslata. İki lafın arası kadar olsun mesafeler. Aramızda olmasın engeller. Gökkuşağının renklerini kuşan da gel. Benim dünyam seninle, seninle güzel. Öyle bir gel ki gelişin martıların sesini bastırsın. Bileyim senin geldiğini, yüreğim çınlasın. Öyle bir kavuşalım ki aşıklar kıskansın, kıskansın sevgimizi.
Min sêwî êşekî bêdawî nema zindî dibin hêviyên mirî.
Ayrılıklar bölmesin bizi. Bölüşelim bir ekmeği, suyumuzu bölüşelim. Onca yıla nispet, hep bizi konuşalım. Bir kibrit çakıp ayrılığa, küllerini rüzgarlara savuralım. Sonsuza dek hiç, hiç ayrılmayalım. Sonsuza dek hiç, hiç ayrılmayalım.